Bugün tamı tamına bu atıştan yüz tane yapacağım. Ve geç. Bu çok uzun sürecek. bir iki üç Özür dilerim. dört Hadi. beş. Bunun devamı hızlandır hızlı hızlandırılmış. O zaman ona da geçelim. Ve yirmi üçte bıraktım artık hızlı çekimi. Şu anda yirmi üçteyiz. Hadi bakalım. Ah. yirmi dört. Hadi. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Aga be. Bu sefer düştü. Kaçtaydık? yirmi sekiz miydi? yirmi sekizdi evet. yirmi dokuz. otuz. otuz bir. Sol elle deneyeceğim. Normalde solak değilim ama. Sol elin gücü otuz iki. Şişe çevirecek, şişe çevirmeci oynarsanız sol elinizle oynayın. Yani solaksanız sağ elinizle, sağlaksanız sol elinizle oynayın. Ya da oynamayın. O otuz dörtte miyiz? otuz dört evet. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk beş. A. Hadi be. otuz dokuz, elli beş, kırk. Tekrardan bir hızlı çekim yapalım. Geç.
Tamı tamına elli beş oldu. Artık ustalaştığımı düşünüyorum. Çünkü hızlı çekimi çok az yaptım ve şimdiden elli beşteyiz. Şimdi elli altı oldu. elli yedi. Ben de şov ağzımı açtım. Çok iyiyim dedim ya. elli sekiz. elli dokuz. Hadi. Hadi. altmış. Güzel. Ben yanlış mı sayıyorum? Ben az önce umarım elli dokuzdan altmışa geçmişimdir. İnşallah elli yediden falan altmışa geçmemişimdir. Galiba geçtim. Bu yüzden bunları sa- sayılara eklemiyorum. Bunu altmış bir değil. Bu atladığım bir şey varsa ona ekleyin. Hala altmıştayız. Öyle farz edin. altmış bir. altmış iki. altmış üç. altmış beş. Hadi. altmış beş yedik değil mi biz? A- altmış altı. altmış yedi. altmış yedi demiştik sanki. altmış sekizdeyiz galiba şu an.
Şeyma, senin verdiğin parayı oraya koydum.
Hadi altmış sekizden devam edelim. altmış dokuz. yetmiş. Beklediğimden kısa sürdü.
Almıyorum.
yetmiş dedik. yetmiş bir. yetmiş iki. yetmiş üç. Hep de kameranın önünde duruyor. <laughs> Yani niye hiç burada falan durmadı ki? yetmiş ikideydik değil mi? İnşallah yetmiş ikideydik. Ben hep unuttum. Aslında bir yere yazmak lazım kağıdı şöyle şöyle. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Aga be. yetmiş dokuz, seksen, sen sen sen. Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Ben bu videoyu üç kere baştan başladım. Bir kere çektim. Kuzenim geldi mahvetti. <laughs> seksen dedik değil mi? İnşallah seksen dedik. İnşallah seksen dedik.
seksendeydik. Tamam hadi seksen hadi. Hadi iki tane atacağım. Bunlar atmadığıma sayısı. Şu an hala seksen. Şimdi şöyle bir şey demek istiyorum. Ben, ben bu videoyu üç kere baştan başladım. Ve bu üçüncüsü alan hakkı üçtür. Bunda da yaptım. Şöyle ki ilk önce kuzenim geldi odaya. Oradan video direkt iptal oldu. İkinci kez çektiğimde tekrardan kuzenim geldi. Üçüncü çektiğimde artık salona kilitledim kendimi. Burada rahat rahat yapıyorum. Şimdi seksendeyiz. Hızlı çekim doksan dokuza kadar hızlı çekimle. O zaman böyle yapacağım. O zaman geç. Şu anda doksan sekizdeyim. doksan sekizdeyim. doksan dokuzda devam edeceğim dedim de artık bıktım ya. doksan dokuz. doksan dokuz. Ben de bu kadar kısa sürede yapacağımı düşünmemiştim. Birazcık sohbet etmek istedim. Herkes ya ne yapıyorsun, ne konuşuyorsun, atsana hadi falan filan diyor. O zaman atıyorum. Lanet olsun. üç tane denemek istiyorum. Böyle bir şey. doksan dokuz. Tekte. <laughs> Tekte, diğerini de sayarsak ikide. yüzmüş şimdi abi. Bitti mi? Arkadaşlar arkadaki seslere kusura bakmayın. Yani bu, bu kadar iptal edemem. Yani daha yüz, yüzdeyim, iptal edemem. Evet kuzenim var. Ağlıyor şu anda ama. O zaman video bitirişini e, <laughs> herkes tahmin etmiştir. Şişe can çekişiyor. Şişe diyor ki bırakın lan beni. Kardeşim sen gitmek istiyorsan şimdi seni şöyle. Nereye gitmek istiyorsun? Tamam, Yozgat'a yolluyorum. Yolladım gitti.